571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti, ilk sözü ümmet. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti, ilk sözü ümmet. Babasıydı Abdullah, annesiydi Halime. Süt annesi Halime. Doğdu cennet evine. Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine. Süt annesi Halime. Doğdu cennet evinde. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet. Bastı 6 yaşına, kaldı bir tek başına. İnci gibi annesi, üzüntüler boşuna. Bastı 6 yaşına, kaldı bir tek başına. İnci gibi annesi, üzüntüler boşuna. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet.
Hak dindirdi her yaşı, dedesiyle amcası. Hemen kanat gerdiler, büyüdü gül goncası. Hak dindirdi her yaşı, dedesiyle amcası. Hemen kanat gerdiler, büyüdü gül goncası. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet. Gelince peygamberlik verildi. Allah birdir deyince putlar yere serildi. 40 yaşına gelince peygamberlik verildi. Allah birdir deyince putlar yere serildi. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet. Selam sana nazlı Nebi, selam sana göz bebeği. Mevla'nın kudretiyle selam. Selam sana Nuri Dilara. Selam sana Hak Habibi. Rahman'ın kudretiyle selam. Selam sana Andelibi Zişan. Selam sana Muhammed'im. Cebrail yüreğiyle selam. İbrahim'e selam. İbrahimce. Haburca selam. Selam sana ey yetimli padişahı. Selam sana Ahmet'in nefesi yar. Eyüpçe selam. Selam sana Nayyi Halik. Selam sana Hak Habibi. Selam ya.